Merhaba çocuklar, Fen Bilgisi dersi insan ve çevre konusuyla ilgili soru çözümlerine devam edeceğiz. Fen Sevinci kitabınız sayfa 90'ı açarsanız hep birlikte devam edebiliriz. İlk sorumuzla başlayalım. Diyor ki aşağıdaki öğrencilerden hangisinin söylediği yanlıştır? Yeşil alanlar oluşturmalıyız. Evet, doğru, çevre kirliliğini önlemek için ve doğal yaşamı korumak için. Plastik, pil gibi çöpleri geri dönüşüm kutularına atmalıyız. Doğru. İnsanlarda çevre bilinci oluşturmalıyız. Evet, doğru. Tıbbi atıkları toprağa gömmeliyiz. Hayır, toprağa gömmemeliyiz. Tıbbi atıklar direkt yok edilmeli. Yanlış. A yanlıştır. Diyor ki Sezen'in sorduğu soruya arkadaşlarından hangisinin verdiği cevap doğrudur? Toprak kirliliğinin sebepleri nelerdir? Araba egzozlarından çıkan gazlar. Doğru mu? Hayır. Araba egzozlarından çıkan gazlar nereye gidiyor? Havaya gidiyor. Hava kirliliğine neden oluyor. Yanlış. Parfüm ve deodorantlardan çıkan gazlar. Nereye gidiyor bu gazlar? Zararlı gazlar havaya. Yanlış. Suya bırakılan fabrika atıkları nereye bırakılıyor? Suya. O zaman nereye kirletiyor? Suyu. Yanlış. Tarımda fazla miktarda gübre ve zehirli ilaç kullanımı nereye kirletiyor? Tarım ürünleri nerede yetişiyor? Toprakta. Nereye kirletiyor bu zararlı ilaçlar, zehirli ilaçlar? Toprağı. Cevabımız D. Yukarıdaki gölde balıklar yaşamaktadır. Ancak bir süre sonra balıkların büyük bir kısmının öldüğü gözlemleniyor. Buna göre diyor hangileri balıkların ölmesinin nedeni olabilir? Göle sanayi atığı atılmıştır. Olabilir mi? Sanayi atıkları nasıl atıklar? Zararlı atıklar. Buradaki canlıların yaşamını sonlandırabilir. Doğru olabilir. Balıkçıların toplanmayan ağları gölü kirletmiştir. Olabilir mi? Bu ağların pisliği gölü kirletmiş olabilir mi? Olabilir. Tarım arazilerini sulamak için gölden su çekilmiştir. Evet, gölden su çekildiğinde balıkların yaşam alanına zarar verildiği için balıklar ölmüş olabilir. Yani cevabımız ne olabilir? 1, 2, 3. 1 ve 2. tanımların yanlarında kavramlarla eşleştirilmesi hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi atık maddelerin tekrar kullanılabilir hale getirilmesi neydi? Ne demiştik? İşte kağıtları kullanıyoruz, şişeleri kullanıyoruz. Sonra bunları ne yapıyoruz? Geri dönüşüm kutusuna atıyoruz. Bunlar geri dönüştürülüyor. O zaman bu nedir? Geri dönüşüm. Bir nedir? B. Bir B olacak. Canlının yaşayıp üreyebildiği yer. Neresi canlının yaşayıp üreyebildiği yer? Yaşam alanı. Bir canlının yaşam alanı neresiyse orada yaşayıp üreyebilir. Balıklar nerede yaşıyor? Sularda, denizlerde, göllerde. O zaman onların yaşam alanı neresi? Sulak alanlar, sular, yeşil alanlar. Sonrasında bizim yaşam alanımız neresi? Bu doğal çevremiz. Biz burada yaşayabiliyoruz. O zaman biz buna ne diyoruz? Yaşam alanı. 2 nedir? C. Cevabımız D.
Beşinci soruyla devam ediyoruz. Diyor ki bunlarla ilgili çevre kirliliği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi fabrika bacalarından çıkan gazlar, kömürün yakılması sonucu çıkan gazlar. Bunlar nasıl gazlar? Zehirli gazlar, çevreye zarar veren gazlar. Bunlar nereye giderler hep? Havaya karışır. Nereye pisletir? Havayı. Ne kirliliğine neden olur? Hava kirliliği. Çevreyi bozacak davranışlar yaşamımızı kısa ve uzun vadede etkiler. Yukarıdaki bilgiyi veren fen bilimleri öğretmeni öğrencilerden çevreyi korumak için neler yapılması gerektiğini sorar öğrencilere. Diyor ki hangisi kirliliği önlemede hangisi kullanılmamalıdır? Bakalım. Ağaçlık alanlar arttırılmalı. Doğru mu? Doğru. İnsanlar bilinçlendirilmeli, bilinçlendirilmeli. Kurşunsuz benzin kullanılmalı. Evet, çevre için daha yararlı olan bu. Kömür kullanımı arttırılmalı. Hayır, kömür kullanımı arttırılmamalı. Kömür yakılması sonucu çıkan gazlar nereyi kirletiyor? Havayı kirletiyor. Hava kirliliğine neden oluyor. O yüzden Zeynep yanlış söylemiştir. Zeynep'in dediği yapılmamalı. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Diyor ki yukarıda verilen enerji kaynaklarından hangileri çevre dostu enerji kaynağıdır? Çevre dostu enerji kaynağı neydi? Doğal enerji kaynakları, yenilenebilir enerji kaynakları. Kömür böyle bir enerji kaynağı mı? Doğal mı? Hayır. Petrol? Hayır. Şimdi bunların ikisi de çevreye zarar veriyor. Ama güneş doğal enerji kaynağı, çevreye zarar vermez, yenilenebilir bir enerji kaynağıdır. Doğru. Rüzgar çevreye zarar vermez, doğal, yenilenebilir bir enerji kaynağı. Cevabımız ne? 3 ve 4. Şimdi artan nüfus ve sanayi çevremizin kirlenmesine yol açmaktadır. Evet, ne kadar insan varsa ya da sanayi kuruluşları, fabrikalar ne kadar fazlaysa bir çevrede orada o kadar çok kirlilik vardır. Bakıyoruz. Diyor ki buna göre çevre kirliliğini önlemek için aşağıdaki öğrencilerden hangisinin söylediği yapılmamalıdır? Ozon dostu deodorantlar kullanmalıyız. Evet, eğer kullandığımız deodorantlar zararlı gazlar içermiyorsa bu gazlar ozon tabakasına zarar vermez. Bu doğru. Pilleri kullanıp çevreye atmalıyız. Hayır, pilleri kullanıp çevreye atmamalıyız. Piller yok olmak için uzun yıllara sahip olduğu için toprakta kaybolmuyor. O nedenle zarar veriyor. Bunları geri dönüşüm kutusuna atmalıyız. Yanlış. Ama devam edelim. Plastik, cam gibi eşyaları geri dönüşüm kutusuna atmalıyız. Doğru. Güneş, rüzgar gibi kaynaklardan enerji elde etmeliyiz. Evet, ne dedik? Doğal enerji kaynaklarından, yenilenebilir enerji kaynaklarından enerji elde etmeliyiz. Ama B seçeneği yanlış. Bir sonraki sayfamıza geçiyoruz. Birinci soruya bakıyoruz. Diyor ki öğrencilerin hazırladıkları afişler yukarıda verilmiştir. Buna göre diyor hangilerini yapmaktadır? Şimdi ne yazıyor? Ağaçları kesme, fabrika atıklarını suya verme, kimyasal gübre kullanma. Şimdi bunlar insanları bilinçlendirmeye çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. Bu afişlerle insanlara Da bir bilinç uyandırmaya çalışıyorlar. Doğru. Çevre kirliliğine neden olan olayları söylemektedir. Evet, ağaçları kesmek, fabrika atıklarını suya atmak, bunlar ne? Çevre kirliliğine neden olan olaylar. Çevre sorunlarını önleme yöntemlerini söylemektedir. Kimyasal gübre kullanmazsan, ağaçları kesmezsen, fabrika atıklarını suya vermezsen çevre kirlenmez. Bunu da söylüyor. O zaman D seçeneği de cevabımız olur. Hepsi doğrudur. Diyor ki Sevda, Yağız ve Arda yukarıdaki kutuya bunları atmışlardır. Diyor ki hangilerini kutuya atarak doğru davranmışlardır. Şimdi cam şişe geri dönüştürülebilir. Pil geri dönüştürülebilir. Pet şişe geri dönüştürülebilir. Ama pasta geri dönüştürülebilir mi? Hayır, geri dönüştürülebilir bir ürün değil. Bu nedenle bu yanlış. 1, 2 ve 3'ü atarak doğru davranmışlardır. Diyor ki soru ne? Hava kirliliğini önlemek için hangi enerji kaynaklarını kullanmalıyız? Soru ne? Kömür, petrol, odun, rüzgar. Diyor ki 10 puanlık sınav sorusunda öğrencilerin verdiği cevaplar aşağıdaki gibidir. Diyor ki hangi öğrenciler sorudan tam puan almıştır? Şimdi cevabımız ne olmak zorunda? Kömür zararlıdır. Havayı kirletir o zararlı gazlar. Odun yakıldığında ortaya çıkan gaz da havayı kirletir. Petrol de doğayı kirletir. Ama rüzgar enerjisi, rüzgar doğal bir enerjidir. Yenilenebilir bir enerjidir. Doğaya zarar vermez. O zaman hangisi doğru cevap vermiştir? D seçeneğini söyleyen Kemal doğru cevabı vermiştir. Dördüncü soruya bakıyoruz. Diyor ki yandaki görselde Emre'nin bazı hataları verilmiştir. Buna göre diyor ki hangileri Emre'nin yaptığı hatalardandır? Şimdi Emre ne yapıyor? Emre diş fırçalarken musluğu açık bırakmıştır. Evet, Emre'nin yaptığı birinci hata. Emre dişlerini günde 3 defa fırçalamaktadır. Bu yanlış bir hareket değil. Bu doğru bir hareket. Eliyoruz. Emre dişlerini fırçalarken elektriği kapatmalıdır. Şimdi Emre eğer gündüzse ne yapmalı? Elektriği kapatmalı. O zaman bu da Emre bunu da yapmalı. Bu da Emre'nin hatalarından. 1 ve 3 Emre'nin hataları. Beşinci soruya geçiyoruz. Suyun tasarruflu kullanımı ile ilgili hazırlanan bilgi kartlarından hangisi hatalıdır? Bahçe sularken ya da araba yıkarken suyu yeteri kadar kullanmalıyız. Doğru. Bozulan muslukları tamir ettirmeliyiz. Ne dedik? Bozulan muslukları tamir ettirmeliyiz ki o biz kullanmadığımız zaman da gereksiz damlatmaları yapmasın. Doğru. Duş almak yerine küvete doldurmalıyız. Doğru bir hareket mi? Hayır. Gereksiz su kullanımı var burada. Ne dedik? Gerektiği kadar gerektiği sürede duş alıyoruz, banyo yapıyoruz. Yanlış. Dişlerimizi fırçalarken musluğu kapatıyoruz. Doğru. Hangisi yanlıştır? 3 yanlıştır.
Altıncı soruya geçiyoruz. Diyor ki yukarıda birbirleriyle bağlantılı ifadelerin doğru ya da yanlış olduğuna karar vererek ilerlediğimizde hangi çıkışa ulaşmamız gerekir? Evimizde enerji kaybına engel olmak için normal ampuller yerine floresan lambalar kullanılmalıdır. Ne demiştik buna? Doğru demiştik. Floresan lambalar normal ampullerden daha az enerji harcıyordu. Doğru. Genel ışıklandırma yerine kısmi ışıklandırma tercih edilmelidir. Biz buna ne demiştik sizle? Genel ışıklandırma yerine kısmi ışıklandırma, yani genel bir ışıklandırma yerine kısmi ışıklandırmaya ihtiyaç duyduğumuz kadar ışıklandırma yapıyoruz. Bütün evi değil de sadece diyelim oturduğumuz o odayı aydınlatıyoruz. Doğrudur birinci çıkış. Bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Diyor ki yukarıda verilen yaşam alanında 1, 2 ve 3 bölgelerinden hangisinde meydana gelen kirlenme canlı yaşamını etkiler? 1, 2, 3. 1 neresi? Göl, deniz. 2 neresi? Toprak. 3 neresi? Hava. Bunların hepsinde meydana gelen kirlenme doğrudan canlıları etkiler, insanları etkiler, hayvanları etkiler, bitkileri etkiler. Doğrudan hepimizi etkiler. O nedenle cevabımız nedir? D seçeneği. Hepsini etkiler. 8. soruyla devam ediyoruz. Diyor ki canlıların yaşadığı doğal çevre insanların bazı faaliyetleri sonucu kirlenir. Sol tarafta verilen olaylar öncelikli olarak sebep olduğu kirlilik ile doğru eşleştirilmesi diyor ki hangi seçenekte verilmiştir? Temizlik için kullanılan deterjan ve sabunların atık su borularıyla göl, deniz ve akarsulara karışması nereye kirletir? Göl, deniz, akarsu nedir? Su kirliliği. Bir ne olacak? B. Zararlı gazlar içeren bazı deodorantların kullanılması. Bu gazlar nereye karışıyor? Havaya. Neye neden olur? Hava kirliliği. 2A. Pillerin rastgele atılması neye neden olur? Toprak kirliliğine. 3 nedir? C. 1A, 1B, 2A, 3C. Cevabımız B seçeneği. Şimdi fen senemizindeki sorularımız bitti. Başka bir kaynaktan sizinle birkaç örnek soru çözeceğiz. Sonrasında bitireceğiz. Şimdi bizden istiyor ki burada hangi kaynakların tüketildiğini yazın bu araçlarda. Şimdi arabalarda hangi kaynaklar tüketilir? Yukarıdaki petrol. Araba petrol. Televizyon elektrik. Burada ne var? Bir ocak var. Ocakta ne kullanıyoruz biz? Doğalgaz. Tost makinesinde elektrik. Çamaşır makinesinde ne kullanıyoruz? Elektrik. Sobada odun, kömür. Petekler ne sağlıyor? Doğalgaz. Telefon, elektrik. Diyor ki, şimdi biz bunu konuştuk.
Sizinle birkaç örnek daha verelim. Bunların tasarruflu kullanmak için ne yapmalıyız? Mesela suları tasarruflu kullanmak için ne yapıyorduk? Dişlerimizi fırçalarken suyun akmasını engelliyorduk. İşte bozuk muslukları tamir ettiriyorduk. Bahçe sulamalarına dikkat ediyorduk. Bahçe çiçeklerin, bitkilerin yapraklarını değil de direkt kökünü sulamaya özen gösteriyorduk. Banyoda gerektiği kadar kalıyorduk. Sifonları gereksiz yere çekmiyorduk mesela. Aydınlatma için ne yapıyorduk? Gereksiz ışıklandırmadan kaçınıyorduk. Sonrasında ne yapıyorduk? İşte yeni bir ürün alırken ne kadar elektrik enerjisi harcadığına bakarak doğru olanı seçmeye çalışıyorduk. Isınma için ne yapıyorduk? Gerektiği kadar odayı ısıtıyorduk. Isıt yalıtım yapıyorduk evlerimizde. Gıda israfı için ne yapıyoruz? İhtiyacımız olan ve yeterli olan kadar alıyoruz ve artan yiyecekleri çöpe değil dışarıdaki sokak hayvanlarına veriyoruz. Şimdi boşlukları dolduralım. Bilinçli tüketici gereksiz ve aşırı ne yapmaz? Harcama yapmaz. Beyaz eşyalarda nasıl A sınıfı elektrikli eşyalar tercih etmeliyiz ki bunlar daha az enerji harcayan, daha ekonomik ve tasarruflu olan eşyalar. Kaynaklarımızın tasarruflu kullanılmasını ne görevi? Vatandaşlık görevi olduğunu unutmamalıyız. Suyumuz, elektriğimiz, doğalgazımız, bunları kullanmak, bizim tasarruflu kullanmak, doğru bir şekilde kullanmak bizim vatandaşlık görevimiz. Ne bu? Son kullanma tarihi geçmiş ürünler satın alınmamalıdır. Tasarruflu kullanmadığımız her kaynağı ne yapıyoruz? İsraf etmiş oluyoruz. Satın aldığımız ürünlerde ne demiştik? TSE damgası olmasına özen gösteriyoruz. Tüm canlılar için su ne demiştik? Hayat kaynağıdır. Su neydi? Bizim temel ihtiyacımız. Temel ihtiyaçlarımız olmadan biz hayatımızı devam ettirmekte zorluk yaşarız. Kaynakların gerektiğinde ihtiyaç olduğu kadar kullanılmasına biz ne diyorduk? Tasarruf. Şimdi bunlara da doğru yanlış diyeceğiz. Elektrikli ev aletlerinin enerji tasarrufu olanlarını tercih etmeliyiz. Ne bu? Doğru. Pazardan, marketten tüketeceğimiz kadar yiyecek almalıyız. Gıda tasarrufu doğru. Bilinçli tüketici önce isteklerini, sonra ihtiyacı olan ürünleri almalıdır. Ne demiştik biz? Önce temel ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz. Temel ihtiyaçlarımız çünkü neydi? Bizim hayatta kalmamızı sağlayan ihtiyaçlarımızdı. Sonra isteklerimize sıra geliyor. Satın aldığımız gıdaların o nedenle yanlış. Satın aldığımız gıdaların uygun ortamlarda saklanarak korunması gerekir. Evet, ne yapıyoruz? Aldığımız ürünleri işte buzdolabında tutmamız gerekiyorsa buzdolabında, farklı yerlerde tutmamız gerekiyorsa farklı yerlerde tutuyoruz ki bunlara zarar gelmesin, biz de israf etmiş olmayalım. Elektrik, su, doğalgaz sınırsız kaynaklardandır. Hayır, bunlar sınırsız değildir. Belli bir süre sonra bitebilir. O nedenle kullanırken dikkat etmeliyiz, israf etmemeliyiz. Yanlış. Alışveriş yapmaya, nerede kalmıştık?
Alışveriş yapmaya gitmeden önce ihtiyaç listesi yapmaya gerek yoktur. Yanlış. Bilinçli bir tüketici ne yapardı? Alışveriş yapmaya gitmeden bir alışveriş listesi yapardı ki ihtiyacı olan ve gerektiği kadar şeyler alsın. Yanlış harcamalar yapmasın. Bulaşıkları evde yıkamak daha tasarrufludur. Hayır, ne demiştik? Bulaşıkları bulaşık makinesinde yıkarsak daha fazla tasarruf edebiliriz. Bulaşık yıkarken gereksiz su akıtabiliyoruz. Kullanmadığımız elektronik aletleri ve fişlerini prizden çekmeliyiz. Evet, kullanmıyorsak mutlaka elektrik harcamaya devam etmemesi için prizden çekmeliyiz. Çamaşır makinesini tam doldurmadan çalıştırmamalıyız. Evet, ne yapmalıyız? Tam dolmasını beklemeliyiz. Bu da bize her seferinde dolmasını beklemek en az 10 litre su tasarrufu sağlar. Testleri de çözelim. Diyor ki yukarıda verilenlerden hangileri su tasarrufu için yapılması gerekenlerdir? Bulaşıkları elde değil makinede yıkamak. Evet, doğru. Çiçekleri sularken günün sıcak saatlerini seçmek. Doğru mu? Değil. Daha ılık saat, böyle çok sıcak olduğunda suyunu çiçek o kadar çabuk emer ve tekrar su ister. O nedenle sabah saatlerini tercih etmeliyiz. Sebze ve meyveleri su dolu kapta yıkamalıyız. Doğru demiştik. Yani üçgen ve yıldız bizim cevabımız. Cevabımız C seçeneği. Dördüncü soruya bakalım. Kaynakları bilinçli kullanırsak yukarıda verilenlerden hangilerine katkıda bulunmuş oluruz? Aile bütçesine evet. Ülke ekonomisine evet. Çevre temizliği evet. Ve enerji tasarrufuna katkıda bulunmuş oluruz. Cevabımız ne? D. Hepsine katkıda bulunmuş oluruz. İkinci soruya bakalım. Diyor ki hangisi bilinçli bir tüketici davranışı değildir? Satın alacağı ürünü inceler. Evet, inceler. Her zaman en uygun fiyatlı olan ürünün satın alınması. Her zaman ne dedik? Hayır. Her zaman kaliteli ve uygun olan ürün alır. Yani sadece tek baktığı kriter en uygun fiyatlı olan değil. B seçeneği yanlış ama diğer seçeneklere de bakalım. İhtiyaçlarına göre alışveriş yapar. Evet, bilinçli tüketici önce ihtiyaçlarını alır. Satın alacağı ürünün üretim ve tüketim tarihlerine bakar. Evet, tüketim tarihi geçmiş mi, ne zaman üretilmiş bunlara kontrol eder. Cevabımız nedir? B seçeneği. Beşinci soruya da bakalım. Aşağıdakilerden hangisi elektrik tasarrufu ile ilgili alınabilecek önlemlerden değildir? Evdeki televizyonu kullanmadığında bekleme modunda bırakmak. Diğer seçeneğe bakalım. Ampul alırken tasarruflu ampuller tercih etmek doğru. Buzdolabının kapağını uzun süre açık bırakmamak. Evet, buzdolabının kapağını açık bıraktığımızda da elektrik harcamaya ve gereksiz elektrik kullanmaya başlıyor. Çamaşır makinelerini yüksek sıcaklık yerine düşük sıcaklığı tercih etmek. Doğru ama bekleme modu değil, direkt kapatmalıyız. Çünkü bekleme modunda kaldığında da elektrik harcamaya devam ettiği için cevabımız A seçeneği yanlıştır.
3'e bakalım. Diyor ki hangisi kaynakların bilinçli kullanımında söylenemez? Dişlerimizi yıkarken suyu açık bırakmıyoruz. Doğru bir davranış. Duş alma süresini uzun tutuyor. Ne dedik? Yanlış. Gerektiği kadar yapıyoruz. Evimizdeki kumaş parçalarından yastık, örtü gibi eşyalar yapıyoruz. Doğru. Kalan ekmekleri farklı yiyeceklerin yapımında kullanmak. Evet, çöpe atmak yerine farklı yiyeceklerin yapımında kullanmak doğrudur. Ama duş alma süresini uzun tutuyor muyuz? Hayır, tutmuyoruz. B seçeneği yanlıştır. Altıncı son sorumuza bakalım. Diyor ki noktalı yere hangisi gelmektedir? İnsanların kaynakları ihtiyacı kadar tüketmesine biz ne diyorduk? Bilinçli tüketim diyorduk. Cevabımız B seçeneği. Evet çocuklar, soru çözümünü de bu şekilde bitirdik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ay.